Herkese merhaba çikolatlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Nature grubu hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce kısa bir duyuru. Bu kanala ilk kez denk geldiysen ve bize destek olmak istiyorsan aşağıdan abone olabilir, bildirimleri açarak en yeni güzel videolardan ilk sen haberdar olabilirsin. Hadi o zaman videomuza geçelim. Nature grubu 2018 3 Ağustos ayında CH Entertainment'ten Girls and Flowers single albümü ile çıkış yaptılar. Maalesef diğer gruplar kadar büyüyemediler ama az da olsa fanları vardır. Fanlarının çoğunlukla Azerbaycanlılardan oluştuğu gören grup Azerbaycanlılara özel bir video hazırladı. Maalesef Korece konuştukları için altyazı ekleyemedim. Bu yaptıkları çok güzel bir şey, onların her Azerbaycan dediklerinde kendimi çok özel hissettim. Üyeler konsept falan çok tatlılar. Bence video klipleri falan da güzel, daha fazla değer görmeliler. Peki siz güzellerim bu konu ne hakkında düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle birlikte fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.
You all summer and after fall, I'll keep you all summer and after fall, I'll keep you.